Ağlama anne. İkisi de iyileşecek nasıl olsa.
Nasıl? Ha? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Biliyorum. Çünkü kötüler her zaman hayatta kalır.
Abin hayatı için mücadele ederken senin söylediklerine bak. O senin için defalarca kendini feda eden.
Madem defalarca kendini feda etti, benim sırtımdaki izlerden neden bir tane bile yok onda anne? Ama ilahi adalet diye bir şey var. Belki de onun zamanı gelmiştir ha.
Sen kızacaksan bana kız. Nefret edeceksen sen benden nefret et. O evde olanların bütün sorumlusu benim, bütün suçlusu benim. Ben engel olamadım babana, anlamıyor musun?
Sakin olur musun?
Ben çocuklarımı koruyamadım, yapamadım. Ben çocuklarımı koruyamadım, anlamıyor musun?
Anne sakin olur musun? Tamam, tamam.
Ben annelik yapamadım, yapamadım.
Lütfen bir sakin olur musun? Oturur musun?
Ben evlatlarıma sahip çıkamadım.
Lütfen. Sakin olur musun? Bana bakar mısın?
Ölmesi gereken benim.
Anne bana bakar mısın?
Efendim, ölmesi gereken bendim.
Sakin olur musun? Anne sakin olur musun?
Anlamıyor musun? Abin değil oğlum.
Anne bana bakar mısın? Sakin olur musun?
Abin değil oğlum. Abin değil benim suçum.
Sakin olur musun? Sakin olur musun? Bana bakar mısın?
Ölmesi gereken benim.
Anne bana bakar mısın?
Suna teyze. Kanat nerede, iyi mi?
İyi. İkisi de içeride. Babamla Kanat.
Ne oldu Aziz? Nasıl düştü ikisi de? Ha?
Bir kaza oldu işte.
Sen de onlarla birlikte miydin? Anlatsana oğlum, sen de onlarla birlikte miydin?
Benim suçum. Ben engel olamadım, olamadım. Ben engel olamadım. Gitti oğlum, gel oğlum gitti. Yapamadım. Ben yapamadım, yapamadım, yapamadım.
Hala aklım almıyor. Yani durduk yere nasıl düşebilir ki ikisi de birden? Bir tek bana garip gelmiyor herhalde, değil mi? Bir şey desene.
Kanat Güney'in yakınları.
Oğlum nasıl?
Kaburga bölgesinde ezilmeler var. Kolunda da birkaç kırık. Ama merak etmeyin, iyi olacak. Birazdan normal odaya alacağız.
Çok teşekkürler.
Babam nasıl peki? O iyi olacak mı?
Bir şey söylemek için henüz erken. Tetkikler devam ediyor. Tomografide bazı sorunlar tespit ettik.
Nasıl yani? Ne sorunu?
Beyin bölgesinde bir kanama var. Bir süre daha yoğun bakımda izlenecek. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Duy beni, duy beni.